Evet arkadaşlar, uzunca bir süredir görüşemedik, toplantı yapamadık. Sabahleyin toplantıda birazcık giriş yaptık ama fazla bir şey konuşmadık. Toplantıya sakladık. Bakın arkadaşlar, şu ara 9. sınıf kitaplarının basım süreci var. Onların peşinde koşturmaktan vakit bulamıyoruz. Onlarla uğraşıyoruz devamlı. Evet arkadaşlar, ilk sorunuzu tahmin ediyorum. Hocam fotoğraflarımız nerede kaldı diyeceksiniz. Böyle arkadaşlar, fotoğrafların yeni alımları yapıldı. Onunla ilgili işlemler yürütüldü. Bu hafta başlayacak. O nedenle ben sizden şunu istiyorum. Şu ana kadar olan göndermiş resimleri yine ben kabul etmeyelim diyorum. Bir daha hemen göndermiş olduğunuz mailleri tekrar bana replay ederseniz bugünden itibaren olanları alacağım. Fakat bir önemli uyarı. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu 10. sınıf kitaplarını bitirmek istiyoruz. 10. sınıflara öncelik verebilmek adına göndereceğiniz maillerde konu kısmında mutlaka 10. sınıf kitabı diye yazmayı unutmayın. Böylece ben onlara öncelik vereceğim. Onları indirip hemen sizlere ileteceğim. Bunu yaparsanız bu hafta sonundan itibaren resimleriniz sizlere ulaşmaya başlar arkadaşlar. Böylece bunu çözdük diye düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar şunu da duyurusunu yapayım. Bundan sonraki dönemde yine 1-2-3 RF ve Shutterstock resimleri kullanabileceksiniz. Yani Shutter'dan da yine resim isteyebileceksiniz. Fakat şöyle bir sınırlama getiriyorum size. Şu an için değil. Yani şu ana kadar bulduklarınızı ben şey yapmıyorum. Bunun yapacaksınız demiyorum. Şu ana kadar yaptıklarınızda bir değişiklik yapın şeklinde bir şey söylemiyorum. Fakat bundan sonra kitaplarınıza resim bulurken bir tane 1-2-3 RF'den, bir tane Shutter'dan bulun. Yani 10 tane resme ihtiyacınız varsa 5 tanesi Shutter'dan olsun, 5 tanesi 1-2-3 RF'den olsun. Neden bunu diyorum? Biz ikişerlik 4 tane üyelik yaptırdık ve bir yıl boyunca bu devam edecek. Yani 1500 görsel Shutter'dan, 1500 de 1-2-3 RF'den harcamamız gerekiyor. Olabildiğince her ikisinden dengeli resim isteyin. Bulamadıysanız sorun değil. Yani o kadar da böyle katı değil. İlle de 10 tanenin 5'i ondan 5'i ondan demiyoruz ama olabildiğince dengeli resim bulun diyoruz. Böylece her iki tarafı da kullanırız. Ay sonu geldiğinde her iki tarafı da bitirmiş oluruz. Yani birindeki resimler kalır, diğerinde bitmiş olur gibi bir şey olmasın. Dengeli bitirirsek iyi olur. Dengeli bitirmenin de yolu herkesin iki siteyi de kullanarak resim istemesi diyoruz. Bu kurala uyarak resimlerinizi istersiniz bundan sonraki süreç için. Ama şu ana kadar hazırladığımız resimler için uyacağımız kuralı ben bir daha hatırlatayım. Kitabınızın adını ve kaçıncı sınıf olduğunu konu kısmına yazmayı unutmayın. Excel dosyası halinde gönderin. Bana bir mail geliyor. Mailin içerisinde direkt olarak yazılı. ID'ler yazılı. Diyeceksiniz ki hocam ne fark eder diyeceksiniz. Şöyle fark ediyor arkadaşlar. Gelen mail hangi kaç resim olduğuna bakmak istiyorum. Excel dosyası olduğunda eklentiyi mailin içine girmeden bakıp inceleyebiliyorum. Diğer türlü maile girmek zorunda kalıyorum. Maile girdiğimde eğer onun okunmadı olarak işaretlemezsem sonra indirmeyi gözden kaçırıyoruz. İşte bu zaman size resim gelmeyebiliyor. O nedenle özellikle Excel istiyoruz ve sadece ID'sini istiyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok yoruyorlar kendini. ID 2 nokta üst üste resim numarası yazıyorlar. Öyle bir şey de istemiyoruz. Yani sadece numaranın kendisini istiyoruz. O kadar. Shutterstock sütunu 1, 2, 3 RF sütunu olsun. Yukarıdan aşağı doğru listeniz uzasın. Ünite 1, ünite 2 diye ayırmanıza gerek yok. Veya da öğrenme 1 1, öğrenme 2 gibi. Öyle bir şey de istemiyorum. Yani sıralı yukarıdan aşağı doğru numaraların olması bizim için yeterli. Ha sizin için ikinci bir sütuna ihtiyaç vardır. Hani kendi hesabınızı yapıyorsunuzdur. Bu resim geldi veya işte bu resim şurada kullanılacak gibi kendince notlar tutmuşsunuzdur. O bulunabilir, sıkıntı yok. Fakat yani ayrı ayrı sütunlarda olsun ve birbirlerinin içine girmesinler. Yani ben bir seferde kopyaladığımda bütün sütunu kopyalayabilirim. Bu noktaya dikkat ederek bugünden itibaren, yani saat 15'ten itibaren, çarşamba günü saat 15'ten itibaren göndermiş olan resim isteklerinizi bu hafta sonundan itibaren göndermeye başlayacağım arkadaşlar. Bunu buradan duyurmuş olayım. Bazı arkadaşlarımızın görevlendirmesi bitiyor. Temmuz ayında son günü olarak görevlendirmeleri vardı. Fakat onlar bize artık yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Birkaç gün içerisinde, çünkü önümüzdeki hafta birkaç gün içerisinde resimler ulaştığında kitaplarını tamamlarlar diye düşünüyorum. Devam edecek olan arkadaşlar zaten devam ediyor, sıkıntı yok ama diğer arkadaşlar da bu konuda yardımcı olurlarsa bize sevinirim. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Evet, diyeceklerim bunlar. Sizlerin sormak istediğiniz şeyler varsa alayım.
Gaffar Hocam.
Buyurun hocam.
Merhabalar. Ben toplantının başını kaçırdım da bizim geçen kitabımızla ilgili birkaç tane görselimiz kalmıştı. Elimize ulaşmayan orijinalleri.
Evet. Aha.
Onunla ilgili yeni bir talepte bulunabilir miyiz?
Yeni talepte bulunun hocam. Dedim ya, geçmişte isteklerinizin hepsini şu an silmiş olarak davranacağım. Silmedim de silmiş gibi düşüneceğim. Ve sizden yeniden talepte bulunun.
Yeniden mi liste oluşturalım?
Tamam mı? Mail olarak gönderin. O mailinize biz cevaben sizlere göndereceğim ama biraz önce söylediğim kurallara da uyun. Yani Excel dosyası şeklinde isteyin.
Hı hı.
Kitabınızın adını ve sınıfını mutlaka konu bölümüne, yani mailin konusuna yazın. Ki ben göreyim.
Peki,
10. sınıf kitaplarına öncelik vereceğim çünkü. 10 diye yazmazsanız en son duruma kalabilirsiniz.
hı hı.
Tamam.
Peki hocam. Tamam, teşekkür ederim.
Buna dikkat ederek istekte bulunursanız hafta sonundan itibaren resimleriniz gelecek arkadaşlar.
Peki hocam, teşekkürler.
Hocam maili göndermek için bir son tarihimiz var mı?
Son tarih yok. Fakat şu var, yani zaten önceden göndermiştiniz. Aynı maili alacaksınız, bir daha göndereceksiniz diye bakıyorum.
Tamam. Tamam hocam.
Ama üzerine değişiklik yapmak istiyorsanız tabii ki yapın, gönderin. Yani şöyle bakın arkadaşlar, 3000 tane resmimiz var bu ay kullanabileceğimiz.
Evet.
3000 resim. Bitince bir sonraki ayı beklemek zorundayız. Tamam.
Tamam hocam.
O nedenle ne kadar önce gönderirseniz o kadar iyi.
Teşekkürler.
Hele hele 10. sınıfların önce göndermesi çok çok önemli. Tamam. Çünkü 10.
Tamam hocam. Teşekkürler.
sınıfların gönderme işlemini bitirdiğimde 11'e geçeceğim. Sonra bana 10. sınıf gelirse ya hocam işte bizde bitti demek zorunda kalırsak arada boş yere kalmayın. Dediğim gibi 3000 resimimiz var aylık kullanabileceğimiz. O dolmadan 10. sınıfları bitirmek istiyorum.
Gaffar Hocam,
Buyurun Sultan Hanım.
şimdi siz söylediniz öncelik 10. sınıflara vereceğim diye 11. sınıfın kitabını yazıyoruz hocam. Yani ben bunu göndereceğim ama tabii ki benimkine de bakacaksınız değil mi?
Evet. Tabii ki yani 10. sınıfları bitirir bitirmez 11'leri vermeye başlayacağım. Ya da 12'leri vermeye başlayacağım.
Tamam. İkinci sorum da hocam aynı mail içerisinde farklı Excel dosyalar yaparaktan örnek veriyorum birinci ünite, ikinci ünite şeklinde hocam farklı dosyalar yaparaktan yapmayın mı?
Onu yapmayın hocam ya. Onu yapmayın. Benim için tek dosya daha iyi hocam.
Tamam hocam.
Çünkü ben kendi içimde hesap da yapıyorum. Yani şöyle bir hesap yapıyorum. Mesela elimde 3000 resim var ya. Diyelim ki 300 tane kaldı. Hangilerini göndermeliyim diye geri dönmek gerektiğinde kitaba bakıyorum. Öncelik benim için kitabı bitirmek diye bakıyorum. Bir kitap 500 tane resim istemişse onun bir kitabı için 500 resim göndermektense 10'ar tane resim isteyen 10 kitabı bitirmek benim daha çok hoşuma gidiyor.
O nedenle gidiyorum, kaç resim istemiş bakmak istiyorum. Her bir dosyaya tek tek bakıp ne kadar istemiş bunun hesabını yapmak bizim için şey oluyor, zor oluyor. Anlatabildim mi? O yüzden tek bir dosyanın içerisinde bütün resimleriniz olursa ben bakıyorum, ha, şu kitabı, şu kitabı, şu kitabı gönderirsem daha çok kitap bitirmiş olurum diye hesap yapıyorum ve ona göre istekte şey yapıyorum, indirimde bulup gönderiyorum. Ne zaman bunu yapıyorum? Resim sayısı azaldığında, kotam sona doğru yaklaştığında. Tamam arkadaşlar?
Hocam bir sorum daha olacak.
Tamam hocam.
<clears throat> Çok özür dilerim, ben ilk defa görev alıyorum da.
Tabii.
Şimdi kitap için 3 yazar arkadaş ayrı ayrı mı mail göndereceğiz yoksa yazar arkadaşlar bana gönderecekler, ben size tek bir mail mi göndereceğim?
Hayır. Arkadaşlar bakın, en çok kızdığım şeylerden biri şudur. Ayrı ayrı gönderirseniz yine sorun değil. Ama aynı resmi iki kere göndermişseniz fena halde kızıyorum. Onu söyleyeyim. <laughs>
Haklısınız hocam. Evet, o karışıklık olmasın diye soruyorum zaten.
Tamam. Yani her komisyondan bir kişi tahminen grafiker olsun bu arkadaşımız. Tamam. Yani komisyon üyelerinden biri değil de grafiker olsun. Neden? Çünkü grafiker o resmi kitaba yerleştirecek ya. O hali onda bulunsun. Çünkü diğer türlü size geliyor. Büyük ihtimalle Drive üzerinden gelecek. Drive'dan öbürüne göndermeniz gerekecek. İzinler konusu olacak. İndiremeyecek falan. Veya unutabileceksiniz. Siz indirmezseniz belli bir süre sonra ben buradan silmek zorunda kalıyorum. Çünkü Drive dolduğunda mecburen onu siliyorum ki başkasına da gönderebileyim. Bu tür durumda resim indirmemiş oluyorsunuz. Kalıyor. Sonra benden bir daha resim istiyorsunuz. Şimdi eğer fark edersem de bir daha istendiğini fena halde çatıyorum gruplardan biliyorsunuz. Ona düşmemek adına olabildiğince bunu tek kişi yürütsün her bir komisyondan. Tamam arkadaşlar.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam. Tabii niye çatıyorum arkadaşlar? Yani bu sakın sizi üzmek için çattığımı da düşünmeyin. Ama yani başka türlü şey olmuyoruz. Hani ya yani gönderiyoruz, geliyor nasılsa şeklinde bakıyorlar. Bir uyarı oluyor. Mesela bugün grupta vardı. Dün daha doğrusu. Yani konuyla ilgili olmayan uyarılar, mesajlar vardı. Oysa ben hep derim ki olabildiğince arkadaşlarımızı rahatsız etmeyelim. Olabildiğince mesajlarımızı kısa tutalım. Olabildiğince herkesi ilgilendirmiyorsa yazmayalım şeklinde. Mesela çok uzatmışlardı. Ne yapmam gerekiyor? Burada amaç sizleri kırmak değil ama yine de bir hani hatırlatmak gerekiyor. Yani sakın bunu yapmayın gibisinden. Çünkü insanlarımız bir zaman sonra o grubu artık okumamaya başlıyor. Bizim gönderdiğimiz önemli mesajları görmüyor.
Görmeyince mesela diyelim ki ben şimdi birazdan gruplara işte resimlerinizi atın diyeceğim. Adam diyecek ki ben de bundan 15 gün sonra ya hocam size Nisan ayında mesaj göndermiştik hala daha resim gelmedi diyecek. Mesela böyle <laughs> diğer arkadaşlarımız oluyor. Niye? Çünkü duymamış. O mesajlarımızı okumamış oluyorlar. Veya işte buradaki bu şekilde toplantılara katılmamış, uyarılmamış oluyorlar. İşte buna önüne geçebilmek adına diyoruz ki ya işte arada bir size çatıyoruz, biliyoruz kaybettiğinizde bakmayın ama buna da bir nedeni var. Böyle dememizin de bir nedeni var. Mesela resimleri çift çift istemenin en büyük problemi, yani arkadaş mesela gönderiyor, bir de grafiker gönderiyor ya da gelmedi diye bir daha listeyi gönderiyor. Böyle olunca ne oluyor? Biz işte bir kere indiriyoruz. Olur ya denk gelirse aynı hesaptan indirdiğimizde diyor ki bunu daha önce indirdin diyor. Sorun değil ama başka bir hesaptan indirmek zorunda kaldınız. Çünkü bizim 4 değişik hesabımız var. O hesaptan indirdiğimizde hiç şey yapmadan, gözümüzün yaşına bakmadan oradan da indiriyor ve bir hakkımızı kaybettiriyor. Bunun önüne geçebilmek adına bunu yapıyoruz. Buna özellikle dikkat edelim. Pekala. Başka sorusu olan? Bir de arkadaşlar şeye dikkat edelim. Yani ben yine bunu hatırlatmış olayım. Bunu aslında bir genel bir eğitim şeklinde yine düşünüyorum ama kitaplarımızı yazarken bilgi tamam önemli, tecrübe de önemli ama ben insani özelliklerin arka planda çok iyi işlenmesinden tarafımdır. Ne demek istiyorum? Yani biz insan yetiştiriyoruz. Kitap yazmamızın bir amacı bilgiyi aktarmak ama insanımızı şekillendirmek de bizim amacımız. Bu şekillendirmek deyince dürüstlük, doğruluk, çalışkanlık gibi insanlara özel değerler vermemiz lazım. Bizim meslek lisesi öğrencilerinin ileride iş hayatında yaşadıkları en büyük sorunlardan birisi şudur. Siz kendinizden ölçün. Mesela bir ustayı evinize tamir için çağırdığınızda deriz ki ya ustanın ne zaman iş yapacağı belli olmaz. İşi bitirip bitirmeyeceği belli olmaz. Ne zaman geleceği belli olmaz. İşi temiz yapıp yapmayacağı belli olmaz. O nedenle güvenmezsiniz. İşte bu güveni sağlayacak değerleri, tarzları, yaşam biçimlerini o öğrencilerimize kazandırmamız gerekir ki bu algıyı yıkalım arkadaşlar. Yani saatine çok dikkat eden, size verdiği sözde duran, şu işi şu gün bitireceğim deyince bitirmek için geceli gündüzlü gerekirse çalışmasını bilen insanlar yetiştirmemiz lazım. O nedenle kitaplarımızda mesela diyoruz ya işe başlama saati, tarihi diye bir kavram bırakmıştık.
Ve işi bitirmeceği tarih diye bir şey var. Mesela orada öğretmenin buna dikkat etmesi, tamam belki sadece not açısından bakılabilir ama aslında öyle değil. O kişiye bir kültür kazandıracak. O kişiye bir davranış biçimi kazandıracak. İşte bu tür şeyleri düşünerek kitaplarınızı yazın diyorum. Yani önce bu olayı düşünün, sonra üzerine bilgiyi bırakın. Yani temelde o kitabın en alt seviyesinde her zaman için bu düşünce tarzımız olsun. Bilgi onun üzerine inşa edilsin derim. Bunu özellikle hatırlatayım. Mesela bir örnek vereyim. Biz şöyle deriz. Mesela birisinin biyografisini yazarken işte 5 dil biliyordu. Burada güzel olan şey 5 dil biliyor olması değil, o kapasitenin insanda olması. Yani bir insan isterse 5 dil, 10 dil, hatta ben internet araştırdım 23 dil bilen insanlar var. Yani sen istersen arkadaş bu 23 dili de öğrenirsin. Bu özgüveni o insana vermek. Yani ya sana lazım olan her şeyi sen istersen kim olursan ol yaparsın. Örnek şunu söylerim ben yine bununla ilgili. Mesela Antalya'daki bir barmen yaklaşık bir 10-15 dilde kendi derdini anlatacak, karşıdakinin derdini dinleyecek kadar konuşabilir. Bu kadarlık bir dil bilgisine sahip olur. Şimdi bu insan çok mu farklı, çok mu üstün zekalı, çok mu ileri? Değil, bizden, senden, benden birileri. İşte bu tür örnekleri vermiş olmak o insana, o öğrencimize daha doğrusu ne getirecektir? Bir özgüven getirecektir. Ben bu işi yaparım ya, bu o kadar büyük bir şey değilmiş havası oluşturacaktır. İşte bu tür düşüncelerle seçeceğiniz resimler, verdiğiniz örnekler öğrencinizi yönlendirecektir. O nedenle diyoruz ya, söylediğiniz her cümleyi, koyduğunuz her resmi bu açıdan inceleyerek, yani öğrenciye nasıl bir etkide bulunacak, nasıl bir davranış değişikliği sağlatacak, onu düşünerek kitabınızı yazın diyorum. Bunu tekrar hatırlatmak isterim arkadaşlar. Peki, başka sorusu olan var mı? Yoksa bugün de yine kısa bitireceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hayırlı günler diliyorum. Bu toplantılarımız var biliyorsunuz, başkanımızla yapılan toplantılarımız. Orada grupta açıkladım ama yine de ben bir daha açıklayayım. Orada Zoom hesabımızın sınırı 300 olduğu için arkadaşlar, alfabetik sıraya göre 300-300 böldük.
O nedenle gruplar arasında yani bugün mü toplantıya katılmalıyım, yarın mı katılmalıyım diye düşünürseniz karşılıklı yer değiştirerek toplantıya katılabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan toplantının birine katılmış olmak. Başkanımıza onun görüşlerini, onun fikirlerini öğrenmeniz veya sizin soracaklarınız varsa başkana iletmeniz. O amaçla toplantı yapıyoruz. Eğer katılamamışsanız bir şekilde son toplantıda bir 60 kişilik bir boş kısmımız var zaten. O kısımda yani son ikisindeki toplantıya da katılabilirsiniz. Bunu da buradan hatırlatmak isterim. Pekala arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Gaffar Hocam.
Buyurun.
Son bir sorum olacaktı.
Tabii ki.
ID numarasına geçmeden önce 123 RF diye başına yazalım. Daha sonra Shutter'sa Shutter şeklinde yazalım. Daha aydınlık olur değil mi?
Yanlış anlaşılmasın. Ben hemen şuradan yapmak istediğim şeyi anlatayım.
Tamam hocam.
Çünkü görünüşe göre dediğiniz doğru gibi geliyor ama tam öyle değil. Emin de değilim yani. Sizin mi bir anlatamadınız, ben mi yanlış anladım? Emin olamadım. Şöyle, şuraya 1, 2, 3 RF yazın. Hatta kitabın en başına kitabınızın adını yazın. 1, 2, 3 numaralarını buraya yazın.
Sopayla arabaya binme, sopayla.
Ve bu aşağı kadar gitsin.
Sopayla arabaya binmeyin, ver onu bana. Ya sopayla arabaya binmeyin.
Yalnız şey olmadı tabii. Numaralar aşağı doğru gitsin. Şuraya da shutter yazın. Onun da yine aynı şekilde numaralar da aşağı doğru gitsin. Dediğimiz şey bu. Bazı arkadaşlarımız şunu yapıyor. Böyle. Yani bir hücrenin içerisinde hem metin var hem rakam var. Ben ne yapmak zorunda kalıyorum? Bunu tek tek böyle gelip şurayı kopyalayıp öbür tarafta git işte Shutterstock'ta yapıştır, ara bul, indir, gönder. Sonra gel öbüründe aynı şeyi yeniden yap gibi tek tek uğraşmak zorunda kalıyorum. Bunun önüne geçebilmek adına sizden bu şekilde istemiyorum. Yani önünde bu eklemeler olmasın diyorum. Böylece ben bunun hepsini kopyalıyorum. Bir programım var. Oraya atıyorum. Onun üzerinden indirim yapıyorum. Çok daha benim için kolay oluyor. Anlaşıldı mı?
Word'de yapsak olur mu hocam?
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Word'de yapsak olur mu bunu, Excel'de değil de?
Word'de de olabilir. Word'dekini şu yüzden sevmiyorum arkadaşlar. Word'de mailin içine girdiğimde göstereyim ben yine burada. Neyse şu an ama şuradan açabilirim, pardon.
Varsa bir mailiniz Word'de hemen açmaya çalışayım. Belki burada olmayabilir. Burada seçimde zorlanıyorum arkadaşlar. Yani bakın mesela burada da yine öyle yapmış. Bakın dikkat edin, seçimde zorlanabiliyorum burada. Bazen tam seçtirmiyor. Veya listeyi aşağı doğru uzatmak istediğimde aldırmıyor. Tamam mı? Dosyayı indirip ondan sonra yapmak zorunda kalıyorum ama Excel'de bu sorunu yaşamıyoruz. O yüzden Excel'i tercih ediyoruz. Tamam arkadaşlar.
Tamamdır hocam.
Hocam Shutter'la ilgili problemimiz kalmadı mı? İsteyebiliyor muyuz Shutter?
Şu an için kalmadı. Onunla ilgili yıllık abonelik yaptık. Direkt olarak firmayla anlaşarak yaptık. Böylece sorun kalmadı arkadaşlar. Tamam.
Hem Shutter hem de 1 2 3'ten isteyebiliyoruz yani.
İsteyebiliyoruz ama şartı bir daha söyleyeyim. Şu an için isteklerinizden, yani hazırlamış olduklarınızda değil de bundan sonraki hazırlayacağınız resimlerde bir tane ondan bir tane ondan bulmaya çalışın. Tamam. Yani her ikisini de kullanmaya çalışın ki iki hesabı da normal kullanabilelim. Aksi takdirde birinden yığılma olduğunda öbüründeki resimleri kullanamıyoruz. Ve birinci ayın sonunda o resimleri kullanmamışsak çöpe gidiyor. Tamam. Her ay çünkü 500 resmi indirmemiz lazım.
Tamam, tamamdır.
Herkesin eşit istekte bulunması durumunda hiçbir sorun yaşamadan devam edebiliriz. Ama mecbur kalırsanız sorun değil. Çünkü biz aylık 3500 resim civarı sizin ihtiyacınız olacağını düşünüyoruz. 500 resim her zaman bir sonraki aya kalacak. O 500 resim de o aradaki dengeyi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Tamam arkadaşlar. Peki. Başka sorusu olan var mı? Peki arkadaşlar, tekrar hayırlı günler diliyorum hepinize. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.